Mümkün değil.
Bana Sakarya son saniye birden kararım değişti.
Hmm.
Dedim yak alerti çalıştırım dedim.
Ben sana gelmeyecektim zaten.
Gittim bak.
Beni Witch kontrol etti, Witch yolladı senin eve.
İki kişiyi vurdurttum ya Mesut'a.
He. Allah razı olsun.
Ee, hepinize invite yetkisi veriyorum.
Berke
Ee, şey, De- Deniz çıktı. Chris yazmıştı Ece'den, istiyorsanız ona yazsın biri.
Alalım.
Kekeç.
Kime saldırsam heal attı. Kime saldırsam heal attı.
Ne oldu Kekeç?
Kimse bilemedim.
Ben transporter'ıydım.
Ama ben de bana notice gelmedi transport edildiğime dair.
Mafya gelsin de Berke abi öldürelim ya, yeter ya.
Nasıl oluyor?
Gelmedi.
Bilmiyorum.
Ben, ben kadrolu tamdım ya bütün oyunlarda.
Bilmiyorum ben nasıl.
Ceset sen neydin?
WhatsApp'tan yazın demiş abicim adam, WhatsApp'tan yazsanıza.
Ha?
Ha, gerçi öyle.
Şerif. Abi sen beni jail'e aldın sonra öldün ya, çok üzüldüm ya.
Sövdüm seni.
Jail, İstediğin kadar jail atabiliyor musun?
Ee, Atabiliyorsun ama execute'u yanlış birine atarsan bir daha execute atamıyorum kimse.
Evet. Evet, sadece içeride tutuyorsun, selam veriyorsun, takılıyorsunuz.
Ha. Execute'u neye göre atıyorsun peki?
Adamın yalanına göre veya şeye göre.
Yok.
Anladım. Okey.
Bir tane bir tane execute hakkım var galiba ama.
Üç tane var.
Üç tane mi vardı?
Üç tane.
Abicim beni beni niye asıyorsunuz? Mis gibi info verdim. Herkes teleportlandığını şey yapıyor.
Abi, Ben orada iki transporter yalanı, biri hipnotist dedim, orada denklem
Yo.
Dayı, Dayı ben confirm'düm ve senin suspicious
çözüldü.
Kanka Seca bak Secaf da şey teleportlandığını kabul etti falan böyle.
olduğunu söyledim.
Bu arada iki, ben T P ettim, onu söyledim.
Ben olmadım bu arada.
Ben T P demiştim sana.
Tamam.
Secaf eğer Witch falan gelirse, Witch falan gelirse mafya ile oyna.
Yani beni asmanız çok saçmaydı.
Yani ama
Aynen öyleymiş ya.
Ben zararsız bir adamım. Beni niye kestiniz ya?
Lan Jailer nasıl zararsız adam?
Witch ne yapıyor peki?
Ne?
Witch'in Witch'in görevi ne? Ne yapıyor?
Ya birini kontrol ediyor, birini vuruyor. Vigilante var diyelim mesela Rider.
Hı hı.
Gidiyor bir town üyesini vuruyor.
Hı hı.
Ee, Vigilante'nin silahını kullanıp Vigilante ertesi gün intihar ediyor town üyesini öldürdüğü için.
Ya o onun amacı şey olmalı abi.
Ee, o da bir almıştı.
Vigilante'yi, Jailer'ı falan vurup bulup birilerini öldürtmek.
Aynen.
Town'u öldürtmek.
Sen niye buradasın ya?
Town'u öldürtmek.
Aynen açıklamada öyle yazıyordu.
Amacı yaşamak evet.
Mesut'u buldum vurdurttum Town'u.
Beni öldürttün ama sorun o.
Town'u vurdurttum.
Seni çözemedim ya.
Ma mafyayı veterana vurdurdum.
Oğlum,
Çözemedim. İntledik sonra.
Secaf. Mafyayı veterana vurdurdum. Veteran double kill attı.
Chris nerede ya? Yazıyordu bir şeyler.
Aynen sıkıntı oldu.
Yazıyordu.
Mesut adam dövdü milleti.
Evet, yazıyor.
<clears throat>
Orada gidip şeyi falan, Mayor'ı falan öldürtsen var ya, kazanırdık oyunu.
Abi orada Keşan Belediye Başkanı var tabii, bir baskı oldu.
Geliyor mu Chris?
Mayor kimdi ki?
Efendim?
Ben ben bendim.
He.
Chris geliyor mu?
Chris bir şey yazıyordu ama.
Yazıyordu. Sonra sildi. Durdu yani.
Şu an T F T'ye girmiş. Ya.
Gelemiyorsa ben bir oyunluk gelebilirim isterseniz.
Bir dakika bir dakika.
Bir oyun hemen şey yapabiliriz ama.
Dumble ilk, ilk günden zaten confirmed oldu, o da iyi oldu baya.
Kolaydı.
Böyle daha mı iyi oldu önceki oyuna göre bu şey?
Aynen.
Denklem.
Arso erken öldüğü için çok sıkıntı olmadı tam için.
Arsu bu arada bayağı zor ya oynaması.
Evet. Mafya öldürürse oyunu kaybediyor zaten tamamına.
gelen-
Zor yani oynaması bayağı.
Sana gelenleri de dozluyorsun ama. Onu update'lediler. Buffladılar bayağı.
Evet, biri seni ziyaret etti.
Jailer will tutmalıydı ya. Mighty Sultan, unutma bunu. Kime Jailer gelirse
Ben Mighty'yi buldum ya.
Ya Will örneği attım.
İlk günden buldum.
Hı, Will örneği attım, kullanabilirsiniz oraya. Kim bir şey claimlediği zaman oraya yazarsınız numaraları. Aşağıdan numaraları silersiniz. İşte spy'lar falan işte beşi ziyaret ettiler dediklerinde o adamın mafya olmadığı kesin olduğu için beşi yazabilirsiniz mesela. Öyle öyle kalan numaraları asacaksınız sıra sıra.
Peki ben cadıysam mafyalara Last Will'den info verebiliyor muyum?
Hayır.
Ama herkes görüyor sanki.
Herkes görüyor ya, o yüzden sıkıntı. Cadıysan
yani verirsin ama
Mantıklı. Ama sen zaten anlamı yok.
Mesela- Cadıysam dersem ki bu adam şerif.
Şimdi Seca, cadı şey yapabiliyor ya, kullandığı rolü görebiliyor ya akşam. Mesela buldun, Godfather'ı buldun veya Mafyaso'yu buldun. O adama mesaj atıyorsun sabah. Ben cadıyım, sizle beraber oynayacağım. Sizin numaralarınızı bana verin. Onları nota yazıyorsun dört kişinin numarasını.
Ha, D M'den yürü diyorsun.
Aha.
Bu Last Will olayını biri bana anlatabilir mi ya?
Mantıklı.
Şu copy copy paste'i.
Ya.
Last Will'i sen öldüğünde herkes görebiliyor.
Ya.
Yok, şu copy paste olayı var ya.
Ha, orada buton var.
Ha, rolünü
Copy diye.
Şey, e,
Chat'e copy atıyor.
Hayır hayır, şu Discord'da biri hani bir template atıyor ya.
Ben attım, ben attım.
Ha, o ne işe yarıyor?
E, bir dakika, bir, da- bir dakika abi, açıklamadan önce pardon bölüyorum. Chris oyundaymış, oyun bitmeden gelemem dedi. Bir yarım saate gelecekmiş. Artı bir başka bulalım.
Aa, onu çağırdım hemen.
Tam geleyim mi?
Ansin gelebilirsin. Nick'in ne?
Gel gel Ansin gel.
Aa, bir saniye çıkayım yani. Nick'im Ansin Senpai olması lazım. Yazayım mı chat'e?
Oyunda mısın şu an?
Aha, oyundayım. Will olayı onu örneğini bir tur göstereyim ya.
Tamam.
O T bir
Ya bu copy, bu şeyi kopyalayıp yapıştırınca ne oluyor?
T I.
Ya bir şey olmuyor şey, kalanlardan şeyi bulabiliyorsun. Mafyaları bulabiliyorsun. Mesela adam dedi ki ben invest'im. O T I kısmına o adamın nickini yazacaksın veya numarasını yazacaksın.
Dur, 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 dur.
Aşağıdan numaraları silmeye başlıyorsun.
Ha.
Geriye dört da o adam artık rol almak zorunda kalıyor.
Ha.
Adam
Berke bir tane tam protective koyuyorduk değil mi?
Anladım, anladım.
Evet, bir tam protective, bir killing.
Bir, iki, iki, iki investigate koy.
Ee, iki, iki random.
İki random. Ah, random mafya koy.
Biz support koymuyor muyduk?
Aa, support da koyuyorduk.
Support da koy bir tane.
Aynen.
Ee,
Godfather koy dayı.
Godfather, Mafia, iki tane random. Sonra neutral level, neutral killing, bir tane de any.
Bir dakika, random mafia. Ne
Mafyanın açık olması okey galiba, değil mi? Sıkıntı değil. Mafyozu olması direkt.
Böyle.
Yo. Böyle okey bence.
Bence bu go. Bence bu go.
Go oluyor.
Let's go, let's go. <clears throat>
Bence güzel bu.
İyi bence de ya. En iyi olması olayları değiştiriyor.
Aynen.
Daha çorba yapıyor.
Öldürmeyin.
O çorba olması güzel oluyor.
Discord linkini yazarsa.
Aynen abi. Discord nick'i olursa süper olur ya. Discord ya üf.
Gerçekten
Şakamatiyiz ya gerçekten.
gerçekten
Komikaze.
Güldür güldür.
boşluklar.
Chris geldi mi?
Evet.
Evet, Samuel Paris Hilton boşluğa geldi.
O, Altı Of of of.
Furkan Dalgıç hoş geldin.
Turgut yapmış onu.
Teşekkür ederim Prime'la abone olduğun için.
yapmadı. Ya hayır ya.
Bu ne, bunu bilmiyorum ben.
Hayır ya dediğine göre imposter asalım.
Forger ne lan?
Skusko event gerçekleşmiş.
Oo, choose a person and rewrite their last will at night.
Geldi.
Geldim ya, geri geldim.
Hmm.
Hoş geldin Kredisim.
Birinin will değiştiriyoruz. Temizleyebiliriz.
O horoz bir daha ötmesin.
Ben nickimi değiştiremedim bu arada.
Evet, tamam, öldürün Dumble'ı.
<laughs> Kabul ediyorum.
Kimin horozu?
Samuel Paris Hilton.
Jailer şu an istese ortaya çıkabilir. Ambusher yoksa daha rahat olur. Koruyucular ona gider hem.
Nasıl?
Yok yok, o kadar gerek yok. Bilmiyorum.
Kimin horozu bu yaz... Ha, oymuş pardon.
Ne oluyor belki?
Vay be.
Yuh.
Godfather Rafık.
Günaydın arkadaşlar. Çok önemli bir info var.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden kullanmadım zaten.
Evet.
Bütün- Bütün mafya sadece bir kişiye gitti ve o kişi şu an ayakta.
Günaydın günaydın.
Ben de gördüm onu, söylemeli miyim?
Büyük ihtimal Neutral Killing'e gittiler ölümsüz olduğu için.
M K, Natural Level ya da Any'den gelen herhangi bir immune role gittiler.
Kime gittiler?
Kim bu?
Ölümsüz biri.
erken-
Hangi roller ölümsüz olabiliyor?
Godfather, Natural Killing'lerin hepsi.
Ee,
Witch sadece bir kere. Bir de Bodyguard kendine falan basarsa o, o da gece immune oluyor.
Yes. <clears throat> Kime gitti mafya?
Ansın senin rolün ne? Onu öğrenebilir miyiz?
Ee, gittiğini bildiğime göre spy'im kanka ben. Will'imi de atıyorum.
Kime gitti mafyalar?
Naru.
Ne bu?
Hayır.
Kekece mi gittiler?
M V dokuz ne?
Kimden nefret ediyor olabilirler?
Hayır, ben Kekeç'i, Kekeç'i bugladım. Mafya visitledi dokuzu.
Kekeci bugladım ona
Hiçbir şey anlamadım ya.
Kekeci bugladım ne demek ben anlamadım.
Ee,
Spy bir kişiyi geceleri buglıyor ve dinliyor. İçeride bir şey oluyor mu diye.
Ha,
Skill'in ismini yazmış. Bir de diğer elemanı yazmış.
Anladım.
Mafya visitte şey dokuza gittiler herkes.
Hmm.
Ve dokuz ölmedi. Naru gene Natural Evil gelmiş galiba.
O zaman dokuzu asmamız lazım.
Hayır bir dakika bir dakika ne oluyor? Ben teleport edildim önce onu söyleyeyim. Bir dakika. Oğlum dur ya.
Naru'yu bir ortaya alalım konuşsun.
Bir çıkaralım.
Evet yani ortaya alınmadan lütfen konuşmayalım.
Tamam,
Aa, alamadık.
Aa,
Al işte salak.
Harbiden.
Abi hızlı oynayalım.
Naru beni öldürme.
Aga ne oluyor ya?
Ben söylediğim bir şeyler umarım duymuşsunuzdur.
Sen niye buradasın ya?
Beni koruyan bodyguard'a teşekkür ederim.
Kekeç mafyaya yattı ya.
Nasıl ölmüş ama. Ha Kekeç.
<laughs> Nax Koray abi öldürmüş galiba. Şey. Koray abi Nax'ı öldürmüş.
Hı hı.
Vücut koruyucusu. <laughs> Krem misin oğlum sen?
Naru komikler yapmaya çalışıyor asılmamak için.
Bu arada Mighty- Mighty bağlanamamış bu arada oyuna.
What the fuck?
Şu an on dört kişi oynuyoruz. Nick'i neydi acaba? Şey büyük ihtimalle. Samuel Parris?
Yok, James Bailey'dir.
Yok, galiba.
Sen niye buradasın ya?
Ben ile Naru ne demek?
Ay hipnotistmiş. Bir ölen.
Kim öldürmüş onu görmedim.
O nasıl öldü? Ben de görmedim.
Aa, werewolf.
Ve- Werewolf kesmiş.
Werewolf. Kekeci hem mafya öldürmüş hem werewolf.
Ne bu nefret?
<laughs> Bence, Naru.
Ha,
Naru werewolf.
Hayır bir dakika. Bir dakika teleport edildiğini gördünüz değil mi Sakarya'dan? Öyle bir şey yazmıştı. Bir şey yazmış.
Hayır öyle bir şey yazmadı.
Abi ilk round,
Asın Kore'yi.
Öyle bir şey yazmadı.
ilk round ben teleport edildim.
T P yemiş olabilir bu arada. Hemen aklıma
Ben te- teleport edildim.
Kim peki? Diğer teleport olan kişi kim?
Ya
Konuşsun. Kim teleport oldu?
Diğer teleport olan kim abi? Var mı?
Dakika.
Ya da aynı seni senle mi teleport etti? T P atan kişi se- save'e çıkarıyor mu bu adamı?
ne yapıyor?
Safe'liyor mu? T- var mı teleporter?
Ben T P yemedim abi.
Ben de yemedim.
Teleporter kim ya? Söylesin yani.
T P yiyen kişi söylemeyecek şu an çünkü ya Naru'yu asacağız ya onu immune rol.
Abi.
Hayır, teleport eden kişi söylemiyor. Sorun o.
Naru kurt adam ya bu arada.
Bence Naru'yu öldürelim zaten.
Abi bence- Ee,
Nax'ı öldürmüş işte Naru.
Abi çok gereksiz.
bence şöyle yapalım, dinleyin be. Bence James Bailey'i asalım altıyı. Zaten D C oldu.
Öldü zaten.
Ee, Koray'ı da hapiste öldürsün Jailer.
D C'yi asamıyoruz kanka. Direkt ölmüş oluyor şu an. Yani sayılmıyor.
Ha, ölü mü şu an?
Öyle. Aha.
Öldü. Okey, tamam.
Ben o zaman Koray abi bayıltalım.
O zaman Naru'yu direkt asalım.
Ben bir dakika ne olduğumu söyleyeyim. Neyse, Şey, oraya çıkınca söyleyeceğim.
Aldım, aldım. Alın
Evet, ortaya çıkan kadar sıranı bekle.
Alın ortaya, alın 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 alın.
Info yok mu hiç Invest'lerden bu arada?
Ee, ben lookout'um. Naru'ya gittim.
Bu arada Exe, Exe olma ihtimali var.
Aa, senin gittiğini gördüm sadece.
Şu an Were- Werewolf öldü. Mafyanın gittiği kişi diyoruz. Aa, yani Exe falan da olabilir yani, haberiniz olsun.
Kürsü senin.
Arkadaşlar hemen konuşuyorum. Bir dakika. <laughs> Arkadaş. E, transport edildim. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam mı? İlk round. İkinci roundum boş. Üçüncü roundum da boş. Ben medium'um.
Aa,
Tamam, inanabiliriz aslında. Şimdi.
ben hiç inanmadım.
Abi dümdüz mesela şu an- Bakın şu an bir sürü investigative rolümüz var.
Ben- ben de inanmadım ya.
Araştırabiliriz. Asmayı mı tercih ediyoruz?
Bence asmamalıyız.
As-
Hiç gerek yok.
Bence- Koray abi yalancı ya.
Medium olduğumu söyledim.
Yani yalancı
Nax
Abi asmazsan görürsün.
ama- Yalancı abi, yalancı
Abi asmayalım şöyle.
Bence asıp görelim.
ama asmayalım.
Nasıl?
Bence asıp
Mesut niye bu kadar çok astırmak istiyor ya?
Koray abi, Koray abi ne zaman böyle kendini korusa ne zaman şey oluyor.
Mesut de Executioner gibi.
Ne derler?
Kötü adam mı?
Kötü adam oluyor.
Jester mı lan yoksa? Ino, Ino verdim ya ben.
Ben Jester olabilir ya.
Ben ben de Ino verdim ya.
Medium'um.
Jester'sa kaybetmeyelim.
Samuel Paris'in
Medium'sa bir dakika. Medium'sa ölülerden tek alalım abi.
Kemal.
Onu
Kemal bir
Naru, Naru yalan söylüyor.
Tamam.
Kemal bir guilty vermiş. Kemal'i mi alsak?
Samuel, Samuel Paris'i bir çıkartalım ya.
konuşacağım?
Bir bakalım havasına bence.
Gece chat'e yaz kanka.
Çıkartın.
Onların cevaplarını kopyalayabiliyorsun. Onları bile kopyala. Veya not defterine.
Çıkartın çıkartın.
Kemal bir konuş bakalım.
Abi niye guilty verdin? Açıkla bize.
Çünkü
Ya bence bana güvenmediğinden bu arada. Ben, Yani onun rolüyle alakası olduğunu düşünmüyorum.
evet. Çünkü biri söyledi immune olduğunu. Eğer ki immunsa kötüdür.
Medium immune mu?
Ya Godfather ya da hani bir natural killing olması lazım.
Medium immune değil değil mi? İlk round
Hayır, medium immune değil.
Yok. Abi araştıralım.
Sen T P yedin.
Tamam, ilk round T P attılar bana.
Şimdi öteki T P adam ama şu an birinin T P claimlemesi lazım.
O yüzden ölmedim.
Claimlemediği için aslında satsın ama yapacak bir şey yok.
O salak kimse zaten neyse.
T P
Gel bakalım buraya.
T P kimse söylesin.
Büyük ihtimal ölmüş olabilir mi T P acaba oyuna girerken?
Buraya gel.
Hayır, çıkardı.
Buraya gel.
O zaman T P atamazdı. A F K
Hipnotist atmış olabilir, aklınızda olsun.
Doğru.
Ha, seni asarız mesela tam çıkarsın.
Ay hipnotist at. Hipnotist o zaman.
İyi de oyunda kimse ben transporter'ım demiyor.
Ha işte demediği için Naru'yu direkt asmamız lazım normalde.
Evet, ben de onu diyorum.
Abi bence, Bence bir kişi
Hayır, hipnotist de yapabiliyormuş abi.
Ya
Eğer hipno varsa yapıyor ama hipno da teleportçu diye bil- onu bilemem.
T P'ci değil de yanlış info verebiliyor yani.
bir şey, Yanlış
Yaşanmamış bir şey yaşanmış.
Tamam. Yani o ikinci round öldü o ona göre yani.
Sen niye buradasın ya? Lan yazamadım. Yaşasın ırkımız yazayım diye yazamadım ya.
Geçmiş olsun.
Secaf'a iki mafya gitti.
Biri Naru muydu?
Secaf'la Hayır bir dakika, ben şimdi konuşacağım şu. Şu an konuşabiliyor muyum?
Evet.
Tabii tabii uyandık ya gene.
Ben gece arkadaşlar ölülerle konuştum. Ona göre öyle bir özelliğim var.
Tamam.
<chuckles> Ee,
Kanka bunu chat'e yaz bize. Chat'ten bir şeyler kopyala.
Şimdi
Forger ne oluyor lan?
Forger'mış adam.
bir dakika.
Forger ne lan?
Will değiştiriyor.
Forger ne?
Will'ini değiştirip adamın şey olduğunu. Mesela Lookout biri aslında Lookout olmayabilir sol tarafta yazan. Adamın Will'ini
Ha,
Tamam, tamam, çok
değiştirmiş olabilir.
a!
güzel oldu. Çok güzel oldu.
Oo, Forger oldu adam.
Sakaryalı'yla konuştum ben. Ne dedi biliyor musun? Ben T P'ydim.
Lol, bunu bilmiyordum.
Frama yedim. Yazıyor bilimde.
Frama değil de Forger'dır. Tamam.
Her ne bokumsa işte.
Kim? Kekeç mi kanka? Kim dedi?
Evet, gerçekten T P yazıyor will'inde.
Oğlum biz körüz lan gerçekten.
Evet.
Harbiden körmüşüz.
Gerçekten ben size dedim sonra bana kızdınız ya.
Vallahi <unintelligible> Koray güvenilir o zaman.
Hipnotiz T P mi yapıyor?
Koray güvenilir.
Ee, Ruve'yi asmamız lazım dendi biraz da ölülerden, haberiniz olsun.
Okay.
He, he.
Niçin peki? Info var mı abi
Ölülerden mi dediler?
Evet, Ruve suspicious dediler bana.
konuyla alakalı? Ha, hangisi dedi ki o rollerden hiçbirisi beni yakalayabilecek bir rol değil bu arada kötü olsa.
Ee, Kekeç lookout'tu.
Eyvah.
Tam ne görmüş ki? Kaçıncı gece ölmüş?
Ölenlerden birine gittiğini görmüştür belki.
Hatırlamıyor. Onu söylemedi.
Hayır abi.
Onu söylemedi.
Gece, ilk gece ve ikinci gece gittiklerine baksana adamların.
Evet.
Bullshit yani.
Şu anda
Benim zaten ben zaten hiç kimseye gitmedim.
Onu söylemedi.
Ben
Sadece suspicious dedi abi sana.
Yok, bullshit.
O kadar.
Ben birine gitsem öldürürüm bu arada zaten.
Vigilante.
Nedenini söylemedi bu arada.
Ne claimliyorsun bu arada? Vigilante mi?
Vigilanteyim.
Tamam.
Aha.
T- T K var şu an. Sen random town'a gir.
Ha, Ruve ziyaret etmiş. Pardon, Kekeç demiş ki Ruve ziyaret etmiş son dar- target'ı beni.
Tamam. Rol,
Beni J ile beni beni J ile kim aldı?
rolleri claimleyelim mi hemen? Şu an az kişiyiz zaten.
Ziyaret ettiyse kötüdür.
Yarın claimleyelim mi adam ya?
Biri beni aldı J ile.
Bence yarın claimleyebiliriz de Kekeç bullshit sıkmış bu arada.
Protective'ler bende kalsın. Spy'ım ben. Beni biliyorlar.
Çünkü Vigila- Vigilante giderse ölüyor target direkt.
Protective'ler bende kalsın.
Bayıldı. <laughs> Promote olduk.
Korps'u yaktılar, yaktılar.
Oy, bu ne?
Galiba mafya majority var şu an, bitti. Majority neyse.
Herkes bayıldı. Aha.
Aha. Arsonist bizi mi taşıdı yoksa? Naru Masum da öldürdüler onu. Dün gece ona gittiler. Bütün mafya. Bir süper ama ya.
Cidden mediummuş.
Şimdi işler daha kolay. Eğer
Yemekteyiz programı Willy yazmış adam.
<laughs> Ruve kötü müymüş bakalım cidden.
Büyük ihtimal değildi. Zınk mafya soma. Hadi.
Oo.
Abi inanılmaz kazandık mı?
Abi şöyle bir şey var şimdi ben ee...
Evet.
Discord'u dondu sanırım.
Hayır,
O Jailer var, o, o Jailer'ı yakalamayın ben. Beni öldürdü.
Tamam, hemen claim atalım mı? Herkes atsın.
Arsonist hala yaşıyor.
Spy'im ee, arkadaşlar. Spy'im.
Thaldrin'e gittim dedi. Thaldrin bodyguard dedi ama kendi ikisi arasında konuşuyorlardı. Thaldrin bana doktorum demişti.
Ben bodyguard değilim.
E, Şişmed'in bodyguard olduğunu söylüyor. Aranızda konuştunuz. Sen doktorum diyorsun.
Ben o bana o bana bodyguard demedi.
o, mafya, Hayır hayır ben ona sordum senin rolünü e, Thaldrin'le diye. Bodyguard o dedi. Ama kendisi mafya çıktı.
Be, yani benim rolümü nereden bilecek ki o? Ben onunla hiç konuşmadım.
Aranızda Ya, aranızda konuştunuz Yani
İyi de o bana o bana whisper attı. Ben ona geri whisper atmadım. O ben ona hiçbir şey yazmadım. O benim rolümü bilemez.
İşte o zaman niye niye bodyguard dedi ki seni korumaya çalıştı?
Ya benim bence beni götürmeye çalıştı.
Ben- Ben bodyguardım.
Kim suçlu en fazla burada?
Ben bodyguard olan ben doktorum abi.
dakika.
İlk geceden beni aldın zaten.
Ben Thaldrin'in olduğunu düşünüyorum abi.
Doktor Tamam.
Ben düşünmüyorum.
Claim atıldı. Senin nickin ne şey oyun içinde?
Ben Kem Samuel Paris Hilton.
Benim mi?
<laughs>
Abi yine kimse asamadık. Info dönmedik. dört ile on dördün confirm...
Sen niye buradasın ya?
Herhalde Vigilante falan vurdu. Ya da veteran mı? Aa, <laughs> Jailer öldürmüş.
Aynen ben öldürdüm ya.
Ama bu Jailer ne kadar O P rolü ya. Çekiyor birebir konuşuyor, yalan da
Bitti mi şimdi?
<laughs>
Thaldrin
Neydi ki Berke'nin rolü?
Umarım.
Ha, mafyaymış.
Ha, aynen.
Oh, Kekeç'in infoları.
Ya Mesut sen bana niye bodyguard diyorsun ki?
Tamam. Şimdi- Bitmedi abi, bitmedi, bir dakika.
Ha pardon, özür dilerim.
Abi
Halil, Halil Jailer sensin değil mi?
Aynen abi, aynen.
Ryder rol ne abi?
Neydi rolüm? Arsonist.
İyi abi.
Ciddi mi abi?
Evet.
Abi seni asarsak biz kazanıyoruz. Kazanıyoruz pardon.
Yani siz zaten confirm değil misiniz abicim? Neyini savunacağım kendime? Bilmiyorum bir de Arsonist
Bu arada yalan söylüyor. Arsonist benim.
Hayır benim.
Bir dakika, şu an işler çok karıştı. Sadece bir tane R T kaldı. Yani random town olabilecek. İkiniz de bodyguard, yani biriniz bodyguard diyor. Yani şey, pardon demiştin sen az önce. Şimdi,
Ben bodyguardım demiştim ama yalan söyledim.
Tamam zaten B, B G'ler genelde
A I Y, Talokrasi ve mayonezli makarnayı abonelik hediye etmiş.
Kime asıyoruz? Birini asmamız gerekiyor.
Hepiniz hoş geldiniz.
Ben Jailer'la beraber hareket ediyorum. Dört kime
Abi
Almes T V Prime'la abone olduğun için sana da teşekkür ederim.
Bana niye gidiyorsunuz? Paris Hilton'a gidelim.
İki tane arsonist gelmiş olamaz değil mi? Eniden.
Jester var mı oyunda bu arada?
Olabilir. Olabilir.
Evet, aynen.
Kaybettik bu arada asmadığımız için. Bizle beraber niye oynamadı acaba?
Yemek sepeti çekilişleri ne ol ne zaman oluyor? Random. Yani bu ay random.
Jailer bir ve dokuzu koydu mu?
Valla herhalde doğru öldürdüm ya.
Oy.
Helal.
Ya Mesut bak bir dakika.
Benim, Ali-
Mesut oynayacağın oyuna tükürürüm senin. Sen niye başkasına bir şey
Abi ben abi beni abi beni beni birden beni, beni içeri çekti abi, korktum direkt. Bana soru soruyor lan diyorum, ne olacak, hangi rolü söylesem lan rolleri açıyorum, hangi rol eşsiz rol değil ondan birini söyleyeyim dedim. Ama ne bileyim sonra Tanrı falan sor olan dedim ki bilmiyorum falan yazsaydım bari.
Ulan Ya. Oğlum,
Bu arada Arsonist olduğunu söylemeseydin kazanabilirdim. Ben Jester'dım.
Ben Arsonist'e ne söyleneceğini bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
En güzeli direkt Arsonistim.
Yani
Mesut rolüne bak abi. Tamam mı? Mesela örnek vereceğim sana. Şimdi buraya gir.
olabilir yani, bir şey demiyorum da.
Aa, örnek veriyorum şöyle.
Çıkacak var mı bu arada?
Bu arada ben Berke'yi de yakmıştım ilk başta.
Yok,
Berke ölmeyince şaşırdım. O yüzden bir daha Berke'yi yakmaya karar verdim.
Aa, Mighty, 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 Mighty burada mısın?
Koray niye çıktı?
Mighty.
Bir şey soracağım.
Geliyorum.
Berke, sen doktor olsan kendini heal'lasan Arsonist olarak ben yakınca ölüyor musun?
Ha?
Kendi
Ölüyor.
Çıkıp geliyorum bir saniye.
Ölüyorum ben.
Sanırsam
Ölüyor.
Tamam, o zaman.
Arson'un yaktığı her türlü ölüyor.
Tamam, okey, tamam.
Invite atsana.
Bu bilgiyi bilmiyorum.
Arson'un saldırısı un- unstoppable direkt. Her, herkes öldürüyor.
Tamam.
Abi Werewolf dayı geldi.
Berke-
Geleni geçeni kesti. Temizlik yaptı dayı.
Ben bu arada tavla ben kazandırdım şeyi.
Evet evet. Bu arada bodyguard olmasa Werewolf kazanırdı oyunu bence.
Evet.
Öyle broken bir rol ki iki gecede bir vuruyor ama vurduğu yerde temizlik yapıyor.
Kekeç yollasana.
Eskiden Arsonist tarafından dozlanınca yazıyordu ya. ya.
Yolladım.
Aynen. Ama bence yazmaması daha iyi ya.
Evet evet yazmaması daha iyi.
Gelmedi.
Rolün gücü çok değişiyor.
Allah Allah, bir kez daha atıyorum.
Evet doğru, eskiden yazıyordu.
Berke siz- Daldınız mı?
Bu arada gitmiş olarak gözüküyor bu davet.
Rider'a saldırı yaptınız mı? Seni dozlamış ölmemişsin ya.
İlk gece mi o?
Büyük ihtimal sen ona, o seni dozladı. Sen de ona gittiğin için bir daha dozlandın. Dozun üzerindeki doz kalktı. O yüzden öldüremedi seni.
Oğlum siz kaç tane şey frame forge attınız ben anlamadım.
Ben, ben Ryder'a hiç gitmedim. Yanlış bilmiyorsam Ryder'a hiç gitmedim ben.
Adam hipnotistmiş meğersem transportermış, yandı beynim orada bir karıştı.
Chris'e, Chris'e yazsın da bir de.
Forger- Forger çok O P ya.
Yok.
Direkt Will'de
Ben Ben hipnotizm bu arada.
O işe mi yarıyor Forger?
Gerçekten hipnotizm.
Fo- ba- bende Forger vardı ya. Forger bendim.
Kim yok?
Gerçekten mi hipnotistin?
İki kişi yok şu an.
Aynen ben gerçekten hipnotizm. Ben şey yaptım.
Forger üç kere will yazıyor.
Lan niye o zaman, niye o zaman Naru ile ben konuşurken bozmaya çalışıyorsun?
Kafalamaya çalıştım da kafalanmadı ya.
Yaktın Allah Allah.